Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ankara Keçiörengücü, Giresunspor.
Keçiörengücü Giresunspor.
Evet, size diyorum. Nasıl böyle bir şey yaparsınız ya? Siz onca saat antrenmanlar yapın, onca saat koşun, sonra kalk oruç tutun. Olacak şey mi bu ya? Fizyolojik olarak o kadar yorulmuşken, o kadar antrenmanlar yapmışken siz gidiyorsunuz, oruç tutuyorsunuz. Bak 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 bak. Buradan Türkiye Futbol Federasyonu'nu da ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü maç saatlerini harika tertip etmişler. Yani mükemmel. Tam iftar saatine denk gelecek vakitte maç oynatıyorlar. Yani daha ne zaman yapacaklar? Mükemmel bir saat dilimini gerçekten futbol maçlarını koymuşlar. E, bilmiyor mu Türkiye Futbol Federasyonu oruç tutan futbolcuların olabileceğini? Biliyor. E, sizce neden yapmıyor? Neden yapmıyor? Sahi neden yapmıyor? Neyse ne canım. Vardır bir bildikleri. Türkiye Futbol Federasyonu illaki bu işin içinden de bir şey bulmuştur mutlaka bir şeyler. Maç sırasında sakatlıktan dolayı belli bir süre ara verilince bizim Keçiörengücü sporcuları ve Giresunspor sporcuları ne yaptı dersiniz? Hemen gittiler yan tarafta otuz saniyede oruçlarını açtılar. Yani şunu dünyaya gerçekten çok iyi bir şekilde duyurmuş oldular. Bu zor şartlarda da olsa insanlar oruç tutabilir. Çünkü oruç tutmak yemeden içmeden ötede bir şeydir. Özgürlüktür demiş oldular. Bunu bu arada bin videoda hocalar anlatamıyorlar. Bu adamlar otuz saniyede bütün herkese gösterdi. Şimdi olacak şey mi? Ben size soruyorum. Bu olacak şey mi?
Enteresan.
Bir de bununla da yetinmedi bizim futbolcular. Gittiler Hindistan'ın İslamofobik haber sitesine manşet oldular. Ne diye biliyor musunuz? Ramazan Ramazan sahanın ortasında iftar açtılar diye. Evet, bu nasıl bir rezalet? İftar açmışlar. Böyle bir şey olabilir mi? Yabancı gazetelere çıktık. Ne diye? Ramazan Ramazan iftar açtılar diye.
Yok canım.
Enteresan bir olay gerçekten. Şimdi ben sizlere soruyorum. Yetkili mercilere buradan soruyorum. Yani bu nasıl bir şeydir ya? İnsanlara böyle bir nasihatı bin hoca bin videoda anlatamıyorlar. Bu adamlar gittiler otuz saniyede orucun bir özgürlük olduğunu bas bas dünyaya duyurdular. Ben yetkili mercilere bunu iletmek istiyorum. Diyelim. Çok sinirlendim ben bugün. Kapatalım videoyu. Ramazan Ramazan. Ramazan Ramazan. İftar açmışlar. Ramazan Ramazan. <laughs> Ramazan Ramazan ya.
Ramazan Ramazan ya.
İftar açmışlar.
Açmışlar.
Ramazan Ramazan.
Ramazan Ramazan.
Çok bağ- çok söyledik Ramazan Ramazan sanki.
Evet, çok söyledik.
Çok söylemek de iyi değil sanki.
Evet.
Çok garip.
Çok garip.
Adamlar otuz saniyede bütün herkese nasihat ettiler. Dediler ki biz sizin bin videoda anlatamadığınızı otuz saniyede gösterdik. Ne kadar garip.
<laughs> Kadar garip.
<laughs> Hadi bakalım.